Öncelikle herkese selam. Yine ben. Nasıl video? Evet, iyi görünüyor gibi. Birazcık şöyle. Evet. Niye buradayım? Öncelikle onu söyleyeyim. Burçlar videosu çekeceğiz. Bu sefer iş ve kariyere bakacağız arkadaşlar. Kehanet var, hayvanınız var. Melek kartları var. Melek tarota bakacağız. Tarot olarak bakacağız. Tek kart olsa da. Belki tek kart olmaz. Daha fazla da olabilir. Kafamızda şüphe işaretleri, şüphe doğurursa evet. O şu Zen. Ee, sırlı sembol, ay kartları, büyülü kehanet kartları. Buna ben başka bir isim koyacağım yalnız. Evet, kuantum enerji kartları ve evrenden işaretler kartlarıyla bakacağım. Bu kısım daha çok e, tarot mantığında düşünebiliriz. Bu kısımda enerjiler, modlar, e, duygular, hisler, durumlar, yani durum, mod, hissiyat gibi düşünebiliriz. Tavsiyeler de olacak zaten. Biliyorsunuz tavsiye de veriyor bunlar bize. Ee, aynı zamanda bu kısım bize direction verecek. Ben zaten burada gereklileri vereceğim ama burası da ekstra bize yön gösterecek diye düşünüyorum. Evet, burçlar, iş ve kariyer hayatı serimiz başlasın. Merhaba Oğlak burçları, sizinle devam ediyoruz. Evet, İş, kariyer ve para sizin olayınız. Toprak grubusunuz. Evet, bakalım nasıl çıkacak? Her şey sizin kontrolünüz altında mı? Kartları karıştırmıştım arkadaşlar aslında iyice. Şöyle şov olsun diye sizin için tekrardan karıştırıyorum ve Dragonfly çıktı. Yusufçuk, e, Yusufçuk çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ejderha sineği olarak geçiyor burada. Sihir. Değişimimi onaylıyorum, kutsuyorum. Geçmişi geride bırakıyorum. Doğanın büyüsü benim içimde. Ben harikayım, ben kutsanmışım diyor hayvanınız arkadaşlar sizin için. Bakalım Lenormand ne diyor? Harika çıktı gerçekten Dragonfly. İş hayatınız gerçekten güzel gidiyor. Oğlaklarınız zaten gitmese şaşardım. Devamında ne gelecek bilmiyorum ama şöyle bakalım. Bakın buket çıktı yani. Harika. Acaba yeni bir işe başladığınızda size çiçek mi gelecek? <laughs> Evet. Arkadaşlar karıştırdım, tekrardan vurgulayaraktan bir kartını seçiyorum.
Bu iş güç konuları sizden soruluyor ya vallahi. Aa, Ariel beşlisi olmadı ama bak şimdi. Neyse hallederiz. <laughs> Bana bir şey yazmış. Erol Taş gibi gülme. <laughs> İnadına gülüyorum. Arkadaş gülmemden bile nasıl rahatsız olabiliyorsunuz? İnanamıyorum size ya. Size demiyorum tabii. O kendini biliyor. Sildim yorumunu da. Gerek yok. Yorumunu çok gereksiz buldum kendisinin. O yüzden sildim. Selam olsun kendisine. <laughs> Evet. Hemen kartlarınızı seçiyorum oğlaklar. Merak etmeyin. Çok güzel. Bu dedi ki beni al. Hmm. Hmm. Evet oğlak burçları başlıyoruz. Şimdi buket çıktı. Buket güzel bir şey yani. Böyle bir bir teklif, bir barışma talebi, bir kola, kolaborasyon, hani böyle işbirliği, sözleşme imzalama, şirket evliliği gibi <laughs> şeyler düşünebiliriz burada. Yani bereket, güzellik, estetik, güzel duygular var burada yani. İyi niyetler var, temiz niyetler var. Onu söyleyebilirim. Fakat Ariel beşlisi çıktı, bu tılsım beşlisi yani. Ne oluyor arkadaşlar ya? Bir şeyler sıkıntıda gibi. Okuyorum mesajı. İçinde bulunduğunuz zorlukların üstesinden tek başına gelmeniz gerekmiyor. Yardım çok yakınınızda. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Burada da bencil kadın çıktı yani. Biraz fokuslanacağım. Gerçekleştirmek istenen her neyse onun için çareler aramak, bu yolda gizli bir çaba sarf etmek, saklanan bilinmeyen gerçekler. Çok çaba, çok çaba sarf ediyorsunuz. Yani bir şeylerin illa olsun diye müthiş bir hırs var yani. Bencillik de var. Sizde var yani. O olsun da bu olsun da bu da olsun da benim istediğim. Dikkatli olun bu konuda bakın. Yani uyarıyorum. Uyarmadı demeyin. Çünkü baksanıza dışarıda kalmışsınız yani. Ulaşmak istediğiniz bir şey var. Zaten gelecek. Güzel şeyler olacak. Fakat şu andaki duruma bakın.
Böyle zenginliklerin dışında kalmış görünüyorsunuz. Ariel beşlisiyle beraber. İçinde bunu, yani her şeyi bile tek başına yapmaya çalışıyorsunuz demek ki. Çünkü diyor ki içinde bulunduğunuz zorlukların üstesinden tek başına gelmeniz gerekmiyor. Yardım çok yakınınızda, olumsuz düşünceler kendinden, olumsuz düşünüyorsunuz bir de arkadaşlar yani. Ve sürekli onu ona fokussunuz. Başka bir şey değil. Böyle varlıklarınızı korumak istiyorsunuz. Belki de içinde bulunduğunuz pozisyonu korumak istiyorsunuz. Baksanıza burada yaşlı bir kadın var böyle zenginlikleriyle kendine kaleler örmüş. Kalenin arkasından bakıyor size kötü kötü. Böyle olmayın. Bu uyarı yani. Bencil insan kendi beniyle kalır yani öyle. Öyle kalır yani. Burada öyle bir durum var. Onu söylüyorum yani. Demedi demeyin. Düzenlemeler yapmak gerekiyor. Bakın. Artık bir kendinize gelin. Kendinize nasıl geleceksiniz? Topraklanarak arkadaşlar. Şöyle doğaya çıkın. Doğa yürüyüşleri, doğayla bütünleşme, doğa aktiviteleri yapın. Toprak hiç olmadı. Oturun bir yarım saat, bir saat. Her zaman söylüyorum bunu. Bayağı da bir oturmaya başladığınızı görüyorum parklarda. <laughs> E güzel tabii. Yani siz bir de toprak grubusunuz. Bakın topraklanma çıktı. Artık biraz da böyle o köklerinizi salmanın vakti geldi bir yerlere. Hani bu, bu biraz da o demek. Baksanıza buradaki görsel de öyle yani. O kökleri görünüyor. Kökleriyle doğru orantılı olarak burada bereket timsali, meyveler. Bir köklenme ihtiyacınız da var kesinlikle. Yani bir yerde uzun süre kalabilmek istiyorsunuz. Girdiğiniz bir yerde böyle. Evet. Ve hak ettiğinizi almak istiyorsunuz. Ki aslında şu anda olduğunuz yerde de hak ettiğinizi alıyormuşsunuz gibi. Fakat bencillik enerjisi içerisindesiniz bir yandan da. Hak ettiğimi alıyorum. Bilincinizde hak ettim, ben buyum işte. Bu işte ben bunu alıyorum. Tabii negatif de olabilir yani. Şimdi bunun tersi düzü var. Şimdi ben bunu böyle çekseydim hak ettiğinizi alamıyor olacaktı. O açıdan da düşünürsek hak ettiğinizi alamıyor olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Sanki bana biraz ters gibi çıkmış gibi geldi. Yani ben düz çekiyorum ama neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü baksanıza burada varlıklarınızı koruma enerjisi, bencillik enerjisi içerisindesiniz ve burada da zenginliklerin dışında kalmış gibi bir hissiyatınız var. Yani mesela işe girdiniz, düşük maaş söylediniz. Aha bu mesele. Sonra biri size dedi ben işte şu kadar alıyorum dedi. Tabii bunlar söylenmez ama yani bir şekilde duyarsınız yani. Ya da girdikten sonra fark edersiniz ya da enflasyon patlar, zaten aldığınız ücret şeyin altında kalır. Hani Bayağı düşük bir şeyde kalır. O yüzden arkadaşlar çok e, ruhen fakirleşmiş hissediyor olabilirsiniz. Hem ruhen hem de maddi olarak. E, çünkü buradaki zenginlikten dışında kalma mevzusu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir konu ve varlıklarınızı korumaya çalışıyorsunuz. Bakar mısınız? Tekrardan tekrardan söylüyorum ama dikkatimi çekiyor. Şimdi çok da çaba gösteriyorsunuz. Böyle istediğiniz yere ulaşmak için emek veriyorsunuz. Kesinlikle emek verdiğiniz şüphesiz zaten. Ver, kesin veriyorsunuz. Çalışkan insanlarsınız. Geliyor da güzel şeyler geliyor. Karşılığını alacaksınız fakat düzenlemeler yapmak istiyor, gerekiyor arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Bunun için de zihninizi biraz boşaltın. Ve çok da bu hak etmeme durumuna çok kafanızı takmayın. Takarsanız gerçekten de işte bakın ne diyor. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratın. Şimdi siz bunu düşünürseniz ne olacak? Hak ettiğinizi gerçekten alamıyor gibi olacaksınız. Ve bu ilerleyen sürecinizi de belki etkileyecek. O yüzden böyle düşünmeyin. Şükretmeye çalışın. Şükretmek, size şükretmeyi tavsiye ediyorum. Sıklıkla gün içerisinde şükrediyorum. Sağlıklıyım, güzelim, yakışıklıyım. Çalışıyorum. En azından çalışıyorum. En azından da demeyin, o da küçümseme içerir. Çalışıyorum. Aileme bakabiliyorum. Tam olarak bakamasanız bile ki bakıyorsunuzdur. Hani böyle mütevazi bir şekilde bencil bencil düşünmeden, bunu da kötü bir niyetle söylemiyorum bu arada. Hani istemsiz bu, bu, bu şekilde olabilirsiniz. Ben de çoğu zaman oluyorum. Mecburiyetten yani. Para azsa ya da gelir azsa, hak ettiğini alamadığını düşünüyorsan ister istemez o enerjiye insan giriyor. Herkes girer. Sadece size özel bir durum değil. Çalışmaya devam edeceğim. Gücüm kuvvetim olduğu müddette, müddetçe şükrediyorum. Şükretme enerjisi sizin için çok önemli. Bunu deneyin arkadaşlar. Gerçekten faydasını göreceksiniz. Ve kendinize de kızmayın yani. Kendimi affediyorum. Geçmişimdeki ve hayatımdaki herkesi affediyorum. Bu iki olumlama sizin için çok önemli olacak. Lütfen bunları uygulayın. Ve arkadaşlar çok önemli. Son bir şey söyleyeceğim sizinle ilgili. Anda kalın. Artık şu geleceği geçmişi düşünmeyin yahu. Ya zaten geçmişi düşünmek hiçbir yere vardırmıyor. Siz geleceği düşünüyorsunuz sürekli. Düşünmeyin ya. Kimin geleceği belli bu dünyada? Anda kal, ne geçmişte ne de gelecekte diyor size. Çok önemli. Şöyle göstereyim bir süre. Anda kal, ne geçmişte ne de gelecekte. Bu da üçüncü olumlamanız olsun Oğlak burçları. Evet. Kötü bir durum yok. Hak ettiğinizi ben elde edeceğinize eminim. Çünkü çok güzel kartınız çıktı. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Umutsuzluğa kapılmak yok. Olumlamalara çok dikkat edelim ve yapalım. Gerçekten faydasını göreceksiniz. Kendimizi stres sokmaya gerek yok. Ölümlü dünya. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.